Bu dersimizde Cinema dört D'de fare ve klavye kullanımını göreceğiz. Öncelikle şuradan başlayalım. Geçen dersimizde şuradaki butonları kullanmayı gördük. Hemen şöyle hareket pan işlemini yapıyordu bu. Bunun yerine klavyeden bir tuşuna basıp farenin soluna tıklıyorum ve hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi yine pan işlemini, hareket işlemini gerçekleştirmiş oldum. bir değil de iki tuşuna bastım bu sefer ve yine farenin sol tuşuna basıyorum. Ve şöyle yukarı aşağı veya sağ sol yapabilirim. Bunları yaptığım zaman yine yakınlaştırma, uzaklaştırma işlemlerini yapabiliyorum Cinema dört D'de. üçe tıkladığım zaman ise bakın şu şekilde bir döndürme işlemi yapmış oldum. Yine aynı şekilde buradan da yapabilirim tabi. Mesela şöyle çevireyim. Gördüğünüz gibi ne, nereye bakıyorsam, yani merkezim neresiyse oradan çeviriyor. Yine üçe basıp yaptığımda da oradan yapmış olurum. Şöyle getireyim. Mesela yine buradayım. Ve üçe basıp çevirdiğimde şuradaki noktayı merkez alarak çevirmiş oluyorum. Artı olarak şöyle F bir ve şu F tuşlarını kullanmayı göstereyim. Şu anda gördüğünüz gibi perspektif görünümünden bakıyorum. Farenin orta tuşuna tıkladığımda ise şu dört pencere açılıyordu. Perspektif, üst, sağ ve ön. Bunlar şöyle F bire tıkladığımda perspektif görünümü gösterir. Zaten o görüntü olduğum için bir işe yaramadı. F ikiye tıkladığımda ise üst görünüşe geçer. F üç sağ görünüş, F dört ön görünüş ve F beşte tamamen dört tane pencerenin görünüşe geçer. Yine herhangi birinin üstüne tık, üstüne gelip farenin ortasına tıkladığım zaman o görüntüye geçmiş olur. Bunu şöyle anlatayım. Yine bir tane küp çağırdım buraya ve bunu hareket ettirdim. Bunu ileriki videomuzda daha geniş bir şekilde anlatacağız. Şöyle merkezden uzaklaştırdım. F ikiye tıkladım ve gördüğünüz gibi top düzleminden bakıyorum ve küpüm şurada. Yine bunu bire basıp faremi hareket ettirdiğim zaman veya direkt buradan da tutup hareket ettirdiğim zaman daha rahat görebilirim. F üçe tıkladım. Bu sefer de sağ taraftan bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafta. Yine bunu şu şekilde hareket ettirebiliyorum. Tabi bunu yanlış anlamayın. Bu sadece kameranın hareketi, yani baktığım yerin hareketi. Burada cisim üzerinde hiçbir oynama yapmış olmuyorum fiziksel olarak.
Tekrar geldim F beşe tıkladım ve şu görünüşe geçtim. Buradan bire tıklayıp hareket ettiriyorum. Gördüğünüz gibi sadece burası hareket ediyor. Yani bunun oryantasyonunda, yani konumunda hiçbir oynama yapmıyorum ki diğerleri de zaten yerleri değişmiyor. Gelip tekrar şuraya farenin ortasına tıklayıp geçmiş oldum. Hemen şu sol üstteki komutlara geçelim. Burada birisi geri alma, diğeri ileri alma. Zaten üzerine geldiğim zaman da yazıyor. Ve shortcut, yani kısa yolda yazıyor. Kontrol Z bunun kısa yolmuş. Kontrol Z'ye tıkladım. Bakın seçmiş oldum. Farenin seçimi de bunun geri ileri alımında etkili oluyor. İleri aldım, bırakmış oldu. Geri aldım, seçtim. Tekrar geri aldım. Bakın oraya doğru oynatmıştım. Onu geri aldım. Tekrar geri aldım. Yine buraya almış oldum. İleriye doğru ise bu sefer kontrol yönü ya kısa yolu Kontrol Y. Kontrol Y'ye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer ileri aldım. Yine burada da farenin seçimi önemli bunun için. Artı olarak Shift Kontrol Z yaparsam bakın bu sefer de sadece görünüşte, yani kameranın bulunduğu konumda bir değişiklik oldu. Yani fiziksel olarak veya oryantasyon olarak kübümde hiçbir değişiklik olmazken Shift Kontrol Z'ye bastığımda sadece görünüş olarak değiştirmiş oldu. Yine Y'ye basarsam da ileri almış olurum. Bunu da ayrımlı yapmak önemli. Şimdi buna geçmeyelim. Kısa yollar olarak bunlar mevcut. Hemen bir kısa tekrar yapalım. Klavyeden bire tıklayıp farenin soluna tıkladığım zaman pan işlemini yapıyorum. iki uzaklaştırma, yakınlaştırma. üç döndürme işlemi. F bir tuşu perspektif görünüme geçiyor. F iki üst, sağ ve önden geçiyorum. F bir, F iki, F üç, F dört ve F beş tuşu da benim dört görünüme geçmemi sağlıyor. Yine bu görünümdeyken mesela bire bastım, geçtim. ikiye bastım, yakınlaştırma, uzaklaştırma. Fare hangisinin üzerindeyse o işlemi yapabiliyorum. Tabi bunlar iki D iki boyutlu olduğu için bunlar döndürme işlemi sadece bu şekilde gerçekleşiyordu. Bu kısa bilgiyi de vereyim bu arada.